Herkese merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle sütlü ve meyveli bir muhallebi tarifi paylaşacağım. Harika şeftali sosu ve ipeksi kremasıyla yapımı çok kolay olan bu tatlıyı şeftali mevsimi geçmeden sizler de mutlaka denemelisiniz. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izleyip destek olursanız sevinirim. Hadi tatlımızın yapımına geçelim. Öncelikle muhallebimizi yapmayla başlayalım. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un ve 1,5 su bardağı şekeri tencereye alalım. Üzerine 1 litre sütten bir miktar ekleyip katı malzemeler karışana dek çırpalım. Daha sonra kalan sütü de ekleyerek ocağın altını açalım. Çok tatlı sevmiyorsanız şeker miktarını azaltabilirsiniz. Orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Koyu kıvam alıp kaynayan muhallebimiz hazır. Soğuması için bir kenarda bekletelim. Biz de bu sırada şeftali sosunu hazırlayalım. 2 büyük boy olgun şeftalinin kabuklarını soyalım. Küp şeklinde doğrayalım ve bir tavaya alalım.
Üzerine 4 yemek kaşığı şeker ilave ederek karıştıralım ve pişmeye bırakalım. Şeftaliler yumuşayınca 1 çay kaşığı nişastayı az miktarda suda açarak sosumuza dökelim. Sürekli karıştırarak koyulaşmasını sağlayalım. Koyulaşan sosa 1 çay kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyince ocağın altını kapatalım. Şeftali sosumuz da hazır. Soğuyan muhallebiye 1 paket krem şanti ekleyelim. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirelim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz harika bir kıvamda oldu. Bu muhallebiyi dilediğiniz tüm tatlılarda kullanabilirsiniz. Şimdi tatlımızı kuplara dolduralım. Bir kepçe muhallebiden ekleyip üzerine 1 yemek kaşığı şeftali sosundan ekleyelim.
Tekrar muhallebi ve tekrar sostan ekleyerek bu şekilde dolduralım. Sütlü ve meyveli tatlıları seviyorsanız sürekli yaptığım bu tarifi sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve nefis sütlü tatlımız hazır. İster bu şekilde, isterseniz soğutarak tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.